Arkadaşlar hem sohbet hem de nanemizi, kurumuş nanemizi ovalayalım. Biz çoğu şeyi kendimiz yapıyoruz. Yazlığımız, kışlığımız, her şeyimiz. Annem kurutmuş. Oh, nasibi de çok. Kaç kişiye bölüşülecek bilmiyorum. Döküldüğüne göre. Şimdi hem sohbet hem muhabbet. Bilmiyorum izlenir mi? Nasıl olur? Şöyle tutayım. Çok güzel kokuyor. Organik olduğu için hiçbir şekilde gübre, ilaçlama, hiçbir şey yok bahçemizden. Toplayıp kuruttuğumuz, ektiğimiz. Annem ekiyor gerçi, ben değil de. Ben uğraşamıyorum böyle şeylerle. Bana böyle bunları yapması kalıyor. Hayat mücadelesi, boğaz derdi. Olmayınca olmuyor. Ama yemeklere çok güzel tat veriyor. Kurusu ayrı, yaşı ayrı. Bilmiyorum, uzun zamandır ben kendim bildim bile nane, reyhan, kekik, kırmızı biber. Bunlara para vermem. Sadece karabiber. İşte değişik tatlar olsun. Onlara sadece. İşte öyle şeylere para veririz. Böyle şeylere hiçbir şekilde para vermeyiz yani. Bardağı ne kadardır nedir bilemem. Sadece işte onlara. Bir hem çekeyim dedim hem de sohbet edelim dedim. Bugün pazar, evdeyim. Kalktım. Bizimkilerin hepsi denize gitti. Neyse, benim içimden gelmedi gitmek. Ben de yattım, dinlendim. İş yorgunluğu, iş stresi derken zaten haftada bir gün var. Onu da yolda denizde çıkartmak istemedim. Uzak. Saatlerimi uyuyarak geçirdim. Şimdi nohut koydum. Nohut haşlandı. Onu kalkacağım. Yapacağım yemeğini. Karnımı doyurdum.
Böyle şeyleri annem kuruttuğu zaman işte şey yapar. Sıkılır. Annem sıkıldığı için de hep genelde evde ben oldum mu bana kalır. Ben gidince bakalım ne yapacaklar. Bugün süpürme silme işlemi de yapmadım. Yarın yaparım belki. Belki de yapmam. Bilmiyorum. Temiz ev. Kafaya göre dağınıklık yok. Temiz titiz. Bir annem var sağ olsun, öyle döküntü pasak yok. Sağ olsun ben de topluyorum, o da topluyor. Çocuklar da büyük artık, büyüdüler. Döküntü yok. Hani yayıntı toplayacak derecede yayıntı yok. Birkaç parça ütüm var. Onları yaparım belki. Kuşun altını temizleyeceğim. İşim yok desem de yine çıkıyor bir şeyler. Yemeğin yağını yakacağım. Annem börülce almış 2 kilo. Onu ayıklayacağım derken akşam olur. Bitti mi pazar? Bitti. Böyle. Evin içinde bir gün. Dün düğün vardı. Düğüne gittim. Düğünden geldim derken onun yorgunluğu, işin yorgunluğu. Sonra gece vardiyası. 3 vardiya. Çok da kurumamış, kurutmamış annem bunu ya. Ufalanmıyor da. Neyse. Siz nasılsınız? Hayatınız nasıl geçiyor? Benimki normal şartlarda iş, ev, köy hayatı. Sistematik. 8 saat çalış. Gel, çoluk, çocuk, ev. Farklı bir şey yok. Şükür kimseye el açmıyoruz. Kimseden bir şey istemiyoruz. Kavgamız yok, gürültümüz yok. Hayatımız böyle. İyi ufalandı ya. Ben ufalanmayacak zannettim. Kurumamış tam böyle benim istediğim gibi. Ama oldu.
Neyse, videoyu uzun tutup sizi sıkmak da istemiyorum. Çünkü diyeceksiniz şimdi ne alaka, ben senin naneni ne yapayım. Ama bir kokusunu duysanız, görseniz var ya, o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Böyle yapıp bunu kevgirden geçireceğiz. Kevgir diyoruz biz buna. Elek de dersin. Kevgirden geçirip büyükleri üstte kalacak, küçükleri altta kalacak. Normal standart yemeklere. Aslında böyle bırakanlar da var. Hani parçacıklı parçacıklı çorbalarda güzel oluyor. Ama ben iyice ufalıyorum. Toz haline getiriyorum. Vallahi bilmiyorum ki bardağı ne kadardır şimdi bunun. Baharatçılarda ne kadardır? Hiç almadığım için yıllardır. İşte böyle arkadaşlar. Devamını bitirince çekerim size. Burada da annem neydi bu? Ay şimdi az önce söyledim, bak şimdi unuttum, benim aklımda böyle işte. Hemen unutuyorum. Neyse, bunu da yapınca gösteririm. Yaparken. Bunun son halini çekince bunu da gösteririm. Uzun uzun video çekmeye gerek yok. İnsanlar sıkılmasın. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.